Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch marka kombide E0 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Arıza tanımı, dahili hata anlamına gelmektedir. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyin. Arızanın devamı halinde Bosch yetkili servislerine yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.